Güneşi yaşatır memleketi. Olmaz bu vatan, bölünmez ya. Atamdan kalan bu armağan. Sevdamız sonsuzluğa diye, sonsuzluğa diye. Son nefesimi veririm ben.
Tüm ülkemiz genelinde olduğu gibi Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamaları dünyanın ve Türkiye'mizin, ülkemizin incisi Pamukkale'mizde de, Denizli'mizde de büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Burada tarihi 2000 yıllık geçmişe dayanan antik tiyatromuzda ve arkamızda gördüğümüz Türkiye'mizin incisi Pamukkale'mizde 1000'e yakın öğrenci ve öğretmenimizle birlikte hazırladığımız klibi oluşturduk. Buradaki amacımız çocuklarımıza Cumhuriyetimizin bilincini oluşturmak, Cumhuriyetimizin ilelebet süreceğini, bununla ilgili çalışmaların bilincini ve sorumluluğunu çocuklarımıza yüklemek. Başta tabii ki Sayın Bakanımızın ve bakanlığımızın yönlendirmesiyle bu çalışmaları ilimizde yürütüyoruz. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamaları tüm ülke genelinde olduğu gibi ilimizde de son sürat tüm hızıyla devam edecek. Ben tüm emeği geçen öğretmen meslektaşlarımızı, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. İnşallah Cumhuriyetimiz, devletimiz ilelebet var olsun.
29 Ekim'in 100. yılı kapsamında böyle bir Pamukkale'de bir çekim istedik çocuklarımızla. Güzel bir etkinlik olsun, anı olsun istedik. Hem ilimizin hem ilçemizin güzel bir tanıtımı olsun istedik. Denizli'de Pamukkale çok önemli. Bu yüzden de hem de çocuklarımız beyaz cennetimizi görsün. Burada o duyguyu yaşasın istedik.
Cumhuriyet'in 100. yılı kapsamında biz ilçe milli eğitimi olarak hem ilçemizin tanıtımı hem ilimizin tanıtımı anlamında böyle bir proje istedik birlikte. Bu en güzel bize göre Pamukkale'de gerçekleşebilirdi. O duyguyu hep birlikte çocuklarla yaşadık.
Çok güzeldi. Pamukkale çok güzel. Gösteri de çok güzeldi. Çok mutluyum. Klip çok güzeldi. Böyle tarihi yerlerde bir tane klip çekmek bence çok güzel oldu.